Gece bilmem saat kaç. Ciddi anlamda saati bile bilmiyorum. Ee, Arda Tuncer'in ikinci kitabını anca bugün müsait olduğumda böyle iki yüz sayfa falan okudum. Ee, bir yarım saat önce bitirdim. Birkaç bir işim vardı. Ben maraton çekmeyi düşünüyordum. Hangisine? Şuna. Kalpsiz Avcı. Şimdi ben buna maraton çekeceğim ama bunun videonun girişini sabah yapacağım. Çünkü bu saatte babam uyanırsa kızım sen hayırdır diyecek. Öyle ki yatağımda bile uyumuyorum yani şu an. Tembelliğimden yemin ederim şeyde uyuyorum. Yerde uyuyorum. Sırf kitap okuyacağım diye. Yerimden kalkmayayım, oyalanmayayım diye. Neyse. Sabah video kaldığımız yerden devam ederiz. Bu arada kitabın gerçekten Elle'nin en iyi fantastik kitabı seçilmesi. Neyse. Şunun detayına bakın. Şunun detayına. Sözde sabah çekim yapacağım demiştim, gördünüz mü? İşsizlik. Neyse bizimkiler uyanmadan ben çıktımı çıkarmayayım. Kitabımı okumaya devam edeyim. Görüşürüz.
yirmi dokuzuncu sayfadayım ve ikinci karakterimiz yanlış değilsem belli oldu. Hadi bakalım. İkinci karakter derken ikinci başrolden bahsediyorum. <laughs> Romantik kitaplarda olmazsa <laughs> olmaz ve filmlerde şey var. Şey diyor, birbirine çarptı diyor. Yani bu normal bir çarpışma değil tabii ki. Komik gelebilir ama işte bütün tanışmalar genelde filmde, romantiklikte illa bir yerde çarpışırlar. Ya tanıştıktan sonra çarpışırlar. Olay böyle devam eder. Bu akşamlık bu kadar yeter. Saat bilmem kaç, uykum gelmeye başladı. Şimdi uyuyup sabah kaldığım yerden devam edeceğim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bunun maratonunu çekeceğiz. Tabii öncesinde izledikleriniz her ne kadar giriş yapmış olsam da öncelikle kitabı, kitabı inceleyelim. Bu kitabı ben fuarda gördüm. Bayıla bayıla aldım. Çok ilgimi çekti, bilmiyorum. Şu güveden de kaynaklı olabilir. Ki bu normalde biz kelebek diyoruz ama kitapta güve diye geçiyor. Neyse. Ön kapağı şu şekilde. Bir dakika. Tamam. Ön kapağı şu şekilde. Arka kapağı şu şekilde. Tabi bu ciltli olduğu için öyle. Yazarımız da şu teyze mi abla mı desek ne desek işte şu. Tamam mı?
Hmm. Kadın Kanada'da yaşıyormuş. Kanada'da yaşıyormuş. Şöyle göstereyim. Tek tek uzun uzadıya okumayayım. Şu da kadın hayat. Her neyse. Ee, kitap e, Orta Çağ bir kitap. Yalan mı? Gerçekten Orta Çağ anımsatıyor. Cadı avcılığı döneminde. Ki ona benzer bir tane okumuştuk ama cadılık günümüzde geçiyordu. Şurada göstereyim. Cadılar Meclisi ve Laneti biraz daha böyle e, nasıl söyleyeyim, günümüzde geçiyordu. Bu daha orta çağ. At var, kılıç var, işte kandan büyü var. Ne ararsanız var. Var da var yani. Neyse. Diğer, e, kapağın iç kısmı, ön yüzü şu şekilde. Yanı böyle. Arkası da böyle. Tavsiye eder miyim? Henüz emin değilim. Tam bilmiyorum. Bu arada yetişkin içeriklidir diye bir uyarı görmedim. Ha, içinden böyle bir kart çıkıyor. İşte ayraç tarzı. Şu da, şu kız da şöyle. Bu arada bu kız Harrow, yani yan karakter. Yan karakteri niye karta basarsın arkadaş? En azından iki başrolden bir tanesi olsaydı. Umarım bu da başroldür. Yoksa bunun buraya koymalarının hiçbir manası yok. Şunu da buraya indiriyoruz. Evet, bu arada bu fantastik ödül almış Elle dergisinden. Bu arada kendisi olmaktan korkanlara güven. Caklan'ın sözü. Bu cadı avcısıyla galiba bir cadının hikayesi. Çünkü kadın cadı e, soydan gelen değil, sonradan cadı olan bir şey. Nasıl oluyor onu da ilerleyen zamanlarda öğreneceğim ama e, adam ise cadı avcısı. Yani adam böyle soğuk, nevale gibi gösteriliyor ama aslında minnoş birisi. Yani ergen tipli bir evet. Şimdi birinci perde diyor. Şu şekilde kitabın girişleri böyle bölüm girişleri çok da böyle abartılacak bir <clears throat> tasarımda değil. Sade ve şık. Şık çünkü burada güve detayının olması çok güzel. Bu arada spoiler yediyseniz kusura bakmayın. Ben elli altıncı sayfaya kadar gelmişim dün akşam. İşte bu kaç sayfa? Şöyle göstereyim. Puntoları şöyle. Çok da büyük değil, çok da küçük değil. Şimdi biz kitap okuyalım. Tamam. Arka plan manzaramı aldırış etme. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada başrollerden kızın adı e, Ra, Rune, yani Ran, Ran, Run ne diyorlarsa. İşte bildiğiniz yağa. Biz Kürtçe'de e, yağa Run deriz. Kızın adı Run. Oğlanın adı da Godion.
Lan bunu niye yırtmışsınız lan? Şaka gibi bu ne? Baba sayfa iki yüz elli altı. Şuna bak. Ve bu bana böyle. İnanmıyorum ya. Kitaplara hassas biri için bu çok çok üzücü ya. Bunu ben yapmadım bu arada. Bu böyleydi. Ben sayfayı çevirince fark ettim. Ay ben.
Evet, kitabımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle, kitap çok akıcı, aşırı akıcı. Yani ve hmm, nasıl söyleyeyim, böyle sürükleyici bir kitap. Elinize aldığınızda bir sonraki sahneyi merak ediyorsunuz. Ee, az çok tahmin yürütebiliyor olabilirsiniz ama yani kesinlikle bazı yerler asla tahmin edebileceğiniz gibi değil. Ki e, okuduğum cadı romanları arasında açık ara en iyi giden bu Kalpsiz Avcı. Ee, şöyle, her ikisinin de hikayesine de değiniyor. Her ikisinin de yarasına dokunuyor. Ve kimin neden neyi seçtiğini anlayabiliyorsunuz. Ee, Gidon'u okuduğunuzda Gidon'a hak veriyorsunuz. Rune'u okuduğunuzda Rune'a hak veriyorsunuz. Ama şöyle, ortak paydada buluşmaları gerekecek ve oraya üçüncü bir karakter geliyor. Bu çok böyle hmm, nasıl söyleyeyim, dokunaklı gibi geliyor. Neyse. Kitap bu arada çok iyi sarıyor. Ben dün buraya kadar geldim. Tamam mı? Nereye kadar? iki yüz seksen sekize kadar gelmişim. Şimdi diyeceksiniz ki neden bitirmedin? Ben video çekmek için bitirmedim. Ee, çünkü gecenin bir vakti her ne kadar çekmek istesem de evdekiler uyuyor. Onları rahatsız etmek istemiyorum. Her ne kadar desem de illa rahatsızlık veriliyor. Onun dışında kendi kitabımdan bölüm yazmam gerekiyor. Her neyse, demek istediğim şey kitabın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şaka gibi. Adam kendi kardeşini tutukladı. <laughs> Kendi kardeşi. Bu spoiler bu arada. Sorry. Ee, neden insanlar fikirlerini asla değiştirmek istemezler? Yani mesela bir şeye inanıyorsan o mutlak iyidir diyemezsin. Ya da şöyle bir fikir ortadaysa ya da şöyle diyelim, bu maske mutlak iyidir diyemeyiz. Mutlak kötüdür de diyemeyiz. Göreceli bir şeydir. Yani şöyle diyelim, kültür gibi. Mesela bazı kültürler bazı insanlara çok iyi gelebilir. Çok mantıklı, çok doğru gelebilir. Bazen de çok ters gelebilir. Şimdi bu e, mutlak doğru mudur? Hayır, değildir.
Bilmiyorum. İnsanlar fikirlerini bence çoklu bir pencereden bakması gerekiyor. En azından ben öyle inanıyorum. Çünkü körü körüne bir şeye nasıl diyeceğim ya, ben çözemedim. Ee, bir dakika. Çok kötü, çok kötü, tamam. <clears throat> Ölmesi gereken kişi ölmedi. Niye bütün hikayelerin en masumu, en tatlısı, en sempati ölüyor ki? Bilmiyorum. Bunu bir atlatmam gerekecek gibi görünüyor. Ee, <clears throat> birinin bence birisine verebileceği en güzel hediye. <laughs> Ne diye sormayın. Spoiler olmasın, gidin okuyun. Şöyle bir perde arkası varmış. Perde arası pardon. Kitap bitti. Ben de bittim. Yarım kalmışlık hissiyatı var. <clears throat> Kesinlikle kitap yetişkin içerikli bu arada. Yetişkin değilseniz okumayın lütfen. Lütfen okumayın yani. Neyse, kitap okunur. on sekiz yaş üstü kesinlikle. Çünkü ben yetişkin sahnelerin, ciddi yetişkin sahnelerin küçüklerin okumasını istemiyorum. Uygun da bulmuyorum. Benim etik kuralım. Tabii siz kendi keyfinize bakabilirsiniz. Yani diyecek bir şeyim yok. Neyse. Ne diyorduk? Kitap çok akıcı. Çok daha güzel. Hmm. Güzel yani. Ama böyle bir yarım kalmışlık hissiyatı var. Ben bunu normal şartlarda bir yedi saatte falan okumam gerekiyordu. En geç. İki güne yaydım. Ağır okudum. Çünkü ben ekstradan çevirme işi yaptığım için İngilizce değil Osmanlıca çeviriler yapıyorum. Bu arada İngilizcem kıttır benim. <clears throat> Bu yüzden mesela isimleri e, doğru düzgün okuyamam. Mesela şunu <laughs> hayatta okuyamam. Çünkü İngilizce okumada bayağı bir sıkıntılıyım. Neyse, ne diyorduk? Kitap okunur, okunur, okunur ama on sekiz yaş üstü. Kesinlikle yetişkin içeriklidir. Bu arada ben en başından fark etmemişim. Ama burada zaten genç yetişkin yazıyor. Kesinlikle siz yetişkin değilseniz okumayın.
Ama okuyacağınız en iyi cadı kitaplarından biri. Kesinlikle en iyi cadı kitaplarından biri. Orada cadının hikayesini boş yere anlatmıyor. Ee, her neyse, kanalıma abone olmayı, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi, varsa öneriniz onları da yorumlara yazıp bana iletebilirsiniz. Ee, ve bildirimleri açarsanız her hafta yeni yüklediğim videolar, ben haftada bir anca bir video yetiştirebiliyorum. Çünkü dediğim gibi çalışıyorum home office mantığıyla. Hatta bilgisayarım da şurada. Dur. Aynı masamın üstü dağınık ama bilgisayar şurada çalışıyorum. Gözlüğüm de orada. Neyse. Bir yandan çalışıyorum, bir yandan video çekiyorum, kitap okuyorum, keyfimin kahyasına bakıyorum diyebilirim. Günün zaten yüzde kaç oranda? Yüzde elli beş oranında çalışarak geçiyorum. Gündüz olarak diyorum, geceyi saymadan. İşte geri kalanlar da video editleme, işte video paylaşma vesaire vesaire. Neyse. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve gelecek olan videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, bildirimleri dilim birbirine dolanıyor. Çok takıldım kitaba, kitabı çok beğendim o yüzden. Ee, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada ikinci kitap kesinlikle çıkar çıkmaz okuyacağım. Yani tavsiye edilen kitaplardır. Önerilir.